Pamuk bebek mi Berat? Bir de nenni söyleseydin. Uyusun da büyüsün nenni. Tıpış tıpış yürüsün nenni. Pamuk o ne hal Pamuk? Kalk Pamuk kalk. Pamuk. Ben, sen, Pamuk. En son küçükken bir de Buğra abi. Ya ne yapıyorsun Berat? Ben, sen, Pamuk bir de Buğra abi. E, Pamuk küçükken e, şey yapmıştık ya, saklambaç oynamıştık ya. Şimdi Pamuk büyüdü, gene saklambaç oynayalım mı?
Oynayalım.
O zaman ilk önce kim saysın?
Ben.
Sen mi sayacaksın?
Siz saklanın.
Hadi say.
Baba, Pamuk'la aynı yere saklanabilirsin.
Heh. Zaten aynı yere saklanacağım.
Kaça kadar?
yirmiye kadar.
Tamam.
Say. Pamuk. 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 Gel buraya gel. Berat. Berat sayıyor, biz saklanacağız. Buğra abi. Buğra abi.
Efendim?
Yerimizi sakın Berat'a söyleme, tamam mı?
Tamam tamam söylemeyeceğim.
Sakın söyleme. Şşş. Pamuk. Orada bekle. Şşş, geliyor geliyor. Pamuk. Gel. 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 Sen burada dur. Sen burada dur. Bekle orada. Bekle orada. Bekle. Dur. Allah.
Gitmiyor.
Allah. Pamuk kaç, Pamuk kaç, Pamuk kaç. Pamuk koş, Pamuk koş. Berat. Sobeledin mi? Olmaz böyle ama ya. Vallahi olmaz ya.
Tamam şimdi.
Vallahi olmaz ya.
İlk, ilk sen söylüyorum sen sayıyorsun.
Ben mi sayayım? Tamam, Pamuk da gelsin. Hadi bakalım. Gelin buraya bak, buradan gideceksiniz. Öyle orada saklanmak yok. Sayıyorum hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, soba saklanmayan ebe. Nereye saklandınız? Berat Bey, Pamuk Hanım. Nereye saklandınız? Tuvalete mi girdiniz? Burada mısınız? Yok. Berat bu odaya girdiysen çık Allah aşkına. Odalara saklanma. Burada mısın? Berat, Pamuk. Allah Allah, burada da yok. Dolaba mı girdiniz? Dolapta mısın? Yok. Berat neredesin? Bura.
Efendim?
Berat da Pamuk buraya mı saklandı?
Görmedim ki.
Doğru söyle.
Bilmiyorum.
Gerçekleri söylemen <laughs> lazım.
Bilmiyorum, söyleyemem.
Buradan bir ses geliyor. Piyanonun arkasına mı girdiniz? Anam. Anam bunlar dolaba girmiş. Anam dolaba girmiş. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Berat pamuğu da mı kucağına aldın?
Sobeledik.
Ay ben sizi yerim. İkisi de sobeledi. Pamuğu bırak yere.
Şimdi Pamuk sayıyor. Pamuk yirmiye kadar say.
Pamuk yirmiye kadar say. Berat kaç. Berat koş, Berat koş, Berat koş. Berat koş. Sen oraya gir, ben buraya, tamam mı? Berat sen orada saklan, ben burada. Geç karşıya. Dur orada. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Anam geliyor, köşeden köşeden geliyor. Berat saklan. Bakın ilk önce seni mi görecek, beni mi görecek? Bak.
Söylemeye gidiyorum Pamuk.
Ben de sobalemeye gidiyorum Pamuk. Ben de sobalemeye gidiyorum. <laughs> Allah Allah, düşüyordum neredeyse.
Umurumda değil.
Sobe.
Umurumda değil.
<laughs>
Şimdi tekrar en başa döndüm, ben sayacağım.
Pamuk hiç umurunda değil ya.
Şimdi ben sayıyorum, tamam mı?
<laughs> Pamuk, Pamuk bir dakika bir şey diyeceğim.
Tamam.
Gel gel.
Şimdi ben sayacağım.
Oy seni yerim. Pamuk.
Dur, bir, iki, dört, beş.
O zaman bu son mu olsun? Tamam. Hadi biz saklanıyoruz. Pamuk. Koş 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 koş. Pamuk. Sen buraya saklan. Bura bura. Bura çabuk yardımcı ol bana.
Efendim?
Çabuk.
Nasıl yardımcı olayım?
Çarşı, şu örtüyü kaldır örtüyü. Kaldır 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 kaldır.
Koy içine.
Pamuk sen gir buraya. Kapat kapat kapat. Ben de buraya saklanacağım. Ya da ben de şuraya saklanacağım. Dur dur. Bura.
Saklan saklan gel.
Bura dur dur. Ben de buraya saklanacağım. Şşş. Berat gelsin söyle tamam. <laughs> Nereden gördü beni biliyorsun? Buradan. Beni buradan buradan görmüş beni ya.
Pamuğu göremedim. Pamuğu göremedim, pamuğu sobeleyemedim onu.
Pa Pamuk göremedin mi? Pamuk neredesin?
Pamuk salona gitti.
Berat Pamuk bu odada bir yerde. Pamuk bu odada gel.
Yalnız pamuk salona gitti ya.
Yok Pamuk bu odada bir yerde. Ama sana söylemem. Pamuk, Pamuk. Atlama sakın yatağa. Dur. Bak şimdi izle. Bak hop. Dur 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 dur. Dur dur. Hop.
Gel buraya.
Dur Berat Berat dur dur. Bak kafası nerede? Oğlum. <laughs> Bak şöyle yap şöyle yap. Elini sürsen şöyle o tarafa doğru.
Baba kafasına baksana.
Hayır bak bak. Hayır nefessiz kalır bak. Elini şöyle yap. Bak o tarafa doğru o tarafa doğru. Bak gördün mü? <laughs> Dur bakayım. Bir, iki, üç tamam havasız kalmasın. Sürpriz. Ne havasız biz diyor kedi aşağıda can çekişiyor havasız kalmasın.
Sen sobeliyorsun pamuk.
Kedi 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 düşmüş munzurluk peşine. Git söbele. Pamuk. Biz diyoruz pamuğun bir şey, başına bir şey gelmesin. Pamuk burada munzurluk peşinde.
Şimdi sen sayıyorsun.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika Berat. Çok güzel zıpladı. Madem Pamuk oynamak istemiyor. Munzurluk peşinde biz de o zaman munzurluk yapalım. Koy yatağın üstüne. Koy. Pamuk gel. Hadi sok elini altına. Sok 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 sok. Anam girdi yatağın altına. <laughs> Berat sen girme. Sen girme ya.
Bekle.
<laughs> Allah'ım ya. Pamuk orada neler oluyor? Pamuk. Pamuk çarşafın altında kim var? <laughs>
Ay ben oldum.
Berat bak böyle yap bak bak bak.
Hayır bak altta yapacağız sen bir dur.
Bak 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 bak.
Ya bir dur baba ya.
Ama sen oynatmayı bilmiyorsun ya.
Ya.
Allah sen bizim altına girer. Saklan saklan saklan. Saklan bakayım ne yapacak sana. Saklan. Hı. Hafif kımılda. Böyle bir oynat kafanı. Parmaklarını oynat. <laughs> Ama o da bir girerse altına. Aha Allah girdi. Anam. <laughs> Allah. Allah Pamuk. Pamuk oğlum. Oğlumu bırak. Pamuk.
Bir dakika.
<laughs> Dur bakayım nereye. Ana sobalemeye gidiyor. Vallahi sobalemeye gidiyor. <laughs> Pamuk ya sobele Pamuk. <laughs> Berat ben Pamuk'un yerine sobeledim.
Yo ben
Vallahi Pamuk'un yerine sobeledim. Pamuk gel kızım. Gel koş.
Bir getirsene bir şey yapacağım.
Heh.
Gel, gel buraya.
Vallahi ben sobeledim Pamuk'un yerine. <laughs> Açtı orada bak. Ha, senin masanın altında. Oy yerim ben seni ya. Oy yerim ben seni. Ne yapıyorsun?
Gel göreceksin.
Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsunuz? Berat aklından ne geçiyor? Bak surata bak Allah'ın aşkına. Allah aşkına bir dur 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 dur. Bir senin yüzüne bakışını göstereyim arkadaşlar. Onu <laughs> bakışa bak. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Bak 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 tipe bak. <laughs> Tamam. Ha, Berat dürüm mü yapacaksın?
Evet.
Berat ne yapıyorsun Pamuğu Allah aşkına ya?
Ya bir dur ya. <laughs> Gel.
Ya dur bakayım bir dakika. Bir dakika bir dakika dur. Sıkılıyorsa yapmayacağız. Pamuk sıkıldın mı? Yok. Hiç umurunda değil. Yerim bu patilerini senin yerim.
Sıkılmamış.
Gıdışını yerim.
Tamam sıkılmamış, o zaman yapıyorum.
Tamam. Fazla sıkmadan ama fazla sıkma, tamam mı?
Ya Pamuk, biz seninle ekmek arasını ne yaptık şu anda?
Berat. Sen pamuğu normalde çarşafla yapıyordun. Bu biraz kalın kalın rahatsız olabilir.
Merak etme, bir deneyelim.
Tamam dene, bırak bakayım. Tamam bu şekilde yeter. Hı.
Bir dur ya, gerçekten yapma.
Berat ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Ama bak sıkmadan, sıkmadan gevşek olsun, tamam mı? Heh. Ağzı gözü de açık olsun. Tamam. Heh. Pamuk da halinden memnun vallahi, hiç kaçmak yok, zorlama yok. Memnun musun paşa? Şey Pamuk. Berat geç o tarafa. O tarafa geç. Koş.